Evet arkadaşlar, son videomuzu sekiz Mayıs'ta atmıştık. Ee, yarın da ilk Karpaz'a gidiyoruz. Yılın ilk Karpaz'ı bir görelim. Biraz bir şeyler değişti galiba. Toplamda bir on kilo kaybettik arkadaşlar. Bacaklar biraz uzak kalıyor ama yani bu kadar kısa sürede supplementsiz anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Biraz daha iyi olabilirdi ama yoğunluk da var biliyorsunuz. Fena değil yani. Karna biraz daha yüklenebilirdik. Sıfır kardiyo, bunu da söyleyeyim size. Yani hiç kardiyom yok. Sadece diyet, antrenman, birazcık karın egzersizi. Kardiyo olarak hiçbir şey yapmadım. Çok fazla of almak istemedik. Şu an yüz beş durum durum, bazen yüz üç, bazen yüz yedi, öyle değişiyor. Beslenmeye göre falan. Ee, bu akşam itibariyle e, diyeti bitiriyorum. Bir iki üç hafta temiz, böyle çok abartmadan hafta sonları biraz bir şeyler yapacağız. E, hafta içinde elimden geldiğince temiz beslenmeye çalışacağım. iki üç hafta böyle birazcık yüklemeli e, devam edelim. Sonra karnın temposuna göre tekrardan belki bir küçük bir diyetle daha üç haftalık e, toparlar ve öyle gireriz yaza. Aslında yarın giriyoruz yaza. Şimdi buradan çok şey olmuyor ama yarın Karpaz'da bizim o meşhur bölgemiz var. üç dört senedir her gittiğimizde aynı yerde çekiyoruz. Bakalım e, yarın da orada güzel bir poz almaya çalışacağız. E, before after, after and after olarak devam edeceğiz. Bakalım bir değişiklik görebilecek misiniz? Bence biraz bir şeyler oldu. En azından bacak olarak da eskiye göre daha iyi. Şimdi bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama hani bir ayırması kaldı. Dış bombe tamam, iç taraf biraz şişti. O çizgi de çok hafif gelmeye başladı. Karında üstte dört parça, yani yan oblikler falan var. Şuraya birazcık odaklanacağız. Yani geçen seneden daha iyi olduğum kesindir. Bakalım, sözümüzü tuttuk. Bir iki hafta içinde ne gibi bir değişiklik yapacağız hep beraber görelim.